Ben şimdi onları bulmaya çalışıyorum.
Tamam, şimdi çekiyor. Şimdi ayağı kızları bulmaya çalışıyor arkadaşlar, sesi gelmediyse.
Gerçekten kayıp.
Çünkü mikrofonu elimle kapatmışım.
Nereye gitti bunlar? Yok mu?
Biraz garip, çok yakın çekiyor.
Kaybettik arkadaşlar.
Gerçekten kaybettik.
Biz o zaman Kübra ile ben ve Hayat olarak üçlü bekliyoruz.
Evet, biz diğer şeyimize dönelim. Diğer sıraya.
Şuradalarmış kız yanından. Ya da şöyle YouTube'a içerik çektiğim için odaklanamam.
Evet. Burada performatif boyların yanında konuşlanmışlar. Feriköy.
Gerçek.
Feriköy Vlog Stars.
Ne oldu?
Ne aldın bize göster.
Ne kadar?
5.
Niye böyle?
750.
Simple home, love and hate. Love brought weight to this heart of mine. Gone to waste in due time. Love brought weight to this heart of mine.
Yine yakalandım.
Beni çek, beni çek.
Estetik çalışmalar yaparken. Bu da Kübra.
Geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kore yemeği yemeye gidiyoruz.
Annyeonghaseyo diyecektim.
Annyeonghaseyo.
Kaybettim bir şey.
Hayat imnida. Umarım tadı güzeldir. Orada kamerayı tekrar açacağım. Bugün hiçbir şey çekemiyorum. Arkadaşlar geldik ve sıra bekliyoruz.
Tteokbokki şey olabilir mi ana yemek?
Yarım saat.
Tteokbokki'den ana yemek olur mu?
Olmaz. Olmaz şekerim. Onu zaten ortaya söyleyeceğiz.
Onu evet ortaya söyleyeceğiz zaten.
E noodle falan erişte yani.
Birazdan Koreli
Tamam, noodle alacağım ben.
yok. Türkiye'de yaşayan Koreliler gelmemiş.
Çünkü burasının orijinal olmadığını
Sadece bir noodle mu var?
Hayır, hepsi noodle.
biliyorlar.
Bunların hepsi hepsi noodle çeşitleri mi?
Onlar hepsi şey.
Hayır.
Erişte falan.
Noodle, rice ve breaded fish var.
Wow, evet. Pilav.
Bibimbap.
Karışık.
Bibimbap neydi?
Aa, outfitlerimizi çek. Şey böyle.
Evet ama bu yatay bir içerik.
Outfitimi nereden aldın?
O yüzden kendimizi
Aa.
Aa.
göster.
Ben çekeyim.
Ben size önce dikey çekeyim, sonra Raiha'ya çekelim.
TikTok'a içerik.
Bu arada sinematikle çekiliyor. Gene Karadoğan.
Ama o odaklamadım.
Ama ikimiz
Sarışığım yok.
Şey var, koton. Söylüyor muyum artık? Üstümde beyaz bir şey var.
Duyulmuyor.
Bu da koton. Şalım var. Dünyanın en gereksiz şeyi oldu bugün için. Bu mango. Üstümdeki mont mavi. Çantam da mavi. Bu kadar.
Şimdi nereden?
Yalnız Hayat'ın kombini çok iyi değil mi?
Ceketim, yani trench coat'um şeyden, Zara'dan. İçimdeki Stradivarius, kotum Bershka, kemerim Massimo, çantam
Ay çantası çok iyi.
Vintage.
Çanta yeni mi aldın?
Başka ha. Ayakkabılarım da Premium.
Aşkım çantanı nereden aldın?
Dolaptan aldım.
Sıradaki.
Ben geçiyorum.
Raiha.
Hello guys. Bu üstümdekini babaannem örmüş. Halama, halam da bana bıraktı.
Wow. Hediye verdi. Çok tatlı bu arada yakası falan.
Böyle bir üst. Altımın markası bilmiyorum. Rastgele bir yerden <laughs> gelen. Ayakkabım bu şekilde.
Peki. Eva kim?
Üstündeki mavi geçen gün şey. <laughs> Bu Bershka. Kemerim Trendyol.
Kemerin.
Bu Zara. Converse. Çantam da Bershka.
Bugün performans bir boy gibi giyinmek istedim. Üstümdeki Zara'dan. Altımdaki Bershka'dan herhalde. Botlarım da Harley. Bu da Stradivarius. Bu da Bershka. Çok hoş.
Evet arkadaşlar, Raya bize telefonunu tanıtacak.
Söyleyeceğim.
Koreli başrol kız telefonu.
Tanıtacak bir kişi var bu telefona sahip olan sadece. Çok havalı bir şey.
Kim diğeri?
Kanka hemen beni çek.
Diğeri kim telefonun sahibi?
Hangi telefon ne?
Bu
Telefon.
Ha.
Oha.
Azra diye bir arkadaşım okuldan.
Tamam.
Onu da buraya etiketliyorum.
Bir dakika hemen. Bir dakika. Aa, telefon çalıyor.
Wow.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Seninki daha.
Eskidi.
O yüzden. Ben de oturacağım yemin ederim.
Hadi aldıklarınızı benim videoma tanıtın şimdi.
Ama orada
Hızlıca.
Çok ses var burada.
Hızlıca.
Pembesi var mıydı?
Daha boş bir yere gideceksek orada tanıtsın. Ya da iki kere tanıtsın. Hiç üşenmeyin. Bu arkadaşlar çok güzel. Bunu mu aldın?
Ne diyecektim? Bir de okul tarzını da göstereceğim.
Ay küçüklere bakamadım. Wow, bunlar çok
Bir de
Benim
güzel.
saatim var.
favorim birazcık Neva'nınki.
Başka aldıklarını gösterecek olan.
Neva'nınkine bayıldım.
Ben
Neva ne aldı ben görmedim.
Hazır.
Audrey Hepburn and Fred. Bilmem ne.
Uhu.
Değil.
İşte bu.
Wow.
O kadar it girl'ü ki bayıldım.
Arkadaşlar ben alamadım çünkü o sırada ben henüz yoldaydım.
Sen aldın mı? Aldın.
Evet, ben de aldım.
Arkadaşlar ben de aldım. Ha bu kız bir de seni zaten orada da çektim. Bir saniye netlemedi.
500 lira. Temu'da 200.
750 TL.
750 pardon.
Hiç netlemedi biliyor musun? Blurlu bir şey gösterip durdum.
Aa.
Şimdi Raya'nın açılışı.
<laughs> Raiha'dır.
Çok tatlı.
Raiha kendi posterini almış arkadaşlar.
Gerçekten.
Ben de klip alacağım.
Ben böyle siyah bir kedi aldım.
Bana güzel bir şey var, bana uygun bir şey var mıydı? Benim alacağım tarzda.
Bence tatlı. Benim amacım kırıntılı bir şey
Bence de güzel.
Yani benim O zaman sarı
almaktı zaten. Pek sanatsal bir şeyim yoktu. Bir de böyle dünyanın en gereksiz kitabını aldım.
<laughs> Gerçekten.
Ama ben böyle şeyleri
Tatlıyım. Yeşil. Oh my god, harika.
Yeşil fala. Kimsin Yeşim?
estetik dediğim yazısı. Ama ben böyle şeyleri karıştırmayı çok seviyorum.
İçinden şimdi aşk mektupları çıkacak.
Ve evet.
Ne?
Belki o çocuk benim ve ben şimdi onunla evlenirim. Böyle kitaplığımda da güzel durur. Karıştırmayı da seviyorum.
Orta sehpanı olsa ev orta sehpanı.
Evet.
Evin orta sehpasına bunu koysam evde nasıl olur?
Misafirler oturmadan kaçar.
Yani hiç 5 kişi değil canım.
Kaç kişi?
Galiba bir kişiye durum.
Seni çok yakından almak zorunda kaldım.
Sakın koyma.
Bakın arkadaşlar soju var mı burada? Bilmiyorum. Garsonu da çekmek istemiyorum sapık gibi ama bu kadar dar bir mekan ki hiçbir şey çekemiyorum.
Bira ne ya? Soju al bari.
Evet, içeceksen soju iç.
Benim şey yönlendiriş.
Sucu neresi?
Ne kadar çıkıyor? Sadece tadacağız. 3 kişilik 4 kişilik çıkar mı? Arkadaşlar vloguma tekrar hoş geldiniz. Kore'deyiz bugün.
Oğlum yüzümün etmemesi çok rahatsız edici geliyor.
Ama daha güzel çıkıyor. Diğer türlü böyle çok kalitesiz.
Çok bronz gözüküyorum buranın ışığından dolayı.
Sen zaten bronzsun.
Bir tık açılmış diye düşünüyordum ten rengim.
Benim gözlüklerim çok parlıyor demek.
Hayır.
Arkadaşlar Cemile Gamze yavaş ballı hardallı tavuklarını <laughs> yemek istedir.
Yok yok değil iyi. Ben şey değilim.
Burada benim acı tatlı soslu tavuğum var.
Net
Olmayan şeyler çekiyorum. Bu da Neva Ekim yiyor.
Beni çekme. İyi ki olmuyormuş. Ben peynir sevmem bu. Annyeonghaseyo.
Çekiyorsun bakayım.
Evet.
Ediyor, beni deli ediyor. Sarmıyor, hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor.
Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardım mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum o Bonnie ve Clyde, kaçalım buradan. Onlara göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolumdayım, senin de umrundayım. Dudaklarıma fokus, acaba ne diyor?
Değiştir, güzel bir şey söyleyin.
Hiç nanım.
Ay ben bunu biliyorum.
Alkışlar Raya'ya.
Lol lol hadi kop gel parti parti lol lol dize getir aşk kalbi kalbi lol lol hadi bu neyin harbi harbi yaşasın hayat bu bir manifesto. Lol lol hadi kop gel parti parti. Benden sonra benden başka anlatamaz ki her halini o tek bir insan sonuçta. Bana rağmen kalsam her şey başka.
Ben bu şarkıyı ezbere biliyordum.
Senin aşkı bambaşka, nasılsın aşkta, gir hadi dünyama.
Aşka gir hadi dünyama.
Asla korkma.
Aşk kaç beden giyer. Aşk kaç beden giyer.
Taşırsa hisleri, yaşarsa sisleri, kalp burada der mi? Oo, yabancı sözlere, yabancı gözlere, güm güm eder mi?
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer. Her bedenin aşk zaman, kaç tane o can değer. Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder.
Çekiyor da.
I made a promise to distance myself. Took a flight through a skies.
Doğru orası bence.
Honestly, didn't think about
Hayat bizi kötü işlerine
I goodbye just
Çekim gerçekleştiriyorum. Survivor eleme oyunu.
Ben elenmemeliyim.
It hurts to be
Bu değil değil mi?
Doğru doğru oraya.
it's worse to be nothing with you. So I didn't call you
Arkadaşlar İngilizce story çekiyoruz.
for 16 long
Burada gezi var herhalde arkadaşlar. Herkes 5 yaşında.
and I should get a cigarette for so much restraint, no matter how long I resist temptation, I will always lose. It hurts to be It's worse to be nothing with you. I've done the math, there's no solution. We'll never last. Why can't I let go of this?
Ya Ceylan'ın vlogumdan kaçtığını gördüm.
Ne alakası var?
Yüzünüzün çıkması lazım. Kendimi mi çekeyim? Evet arkadaşlar, bugün Boğaziçi'ndeyiz. Yine akademik bir şeyler peşindeyiz ama yolunu bilmiyoruz. Bulacağımızı tahmin ediyoruz. Ceylin hala kaçıyor. Şeyi yanlışlıkla sildim. Yani yanlışlıkla silmedim.
İyi.
Müzede vlog çekiyordum. Yer dolunca yemekteyiz kısmımız gitti.
Ya sürekli ben mi çıkacağım?
O yüzden Ceylin, bu senin vlogda olacağın tek gün. Vlogum bitiyor bugünden sonra.
Evet. Bizim telefonda vardı.
Aslında bugün topuz yapacaktım saçımı ama cildim kötüleşince yapamadım ya. Dedim yüzüm bırak bas.
Neden? Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi size
Ay başlattım, ben de öylece bakıyorum kameraya.
hayır başlatmıştım. Manzaramızı gösteriyorum. Kongre hakkında yorumlarınızı alalım.
Daha bir oturuma girdik yani.
Evet.
Ama
Gerçekten çok yorum
Ama
güzeldi.
yapamadım.
evet,
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten ilerlediğimi hissettim yani. Resmen yolu yarılamışım tıp fakültesinde. Çünkü her şeyi anladım anlatılan.
tatlıydı yani ve o da şey gibi, doktor kadar biliyor gibiydi, alışmış artık.
İşte <laughs> aynen öğrenmişim.
Öyle güzeldi. Ketojenik diyet yapmayın, onu öğrendik.
Gel şu tarafa doğru şey yapalım.
Asıl manzara bu kız ya.
Yemek yerken iyice karbonhidrat da yemeyin.
Bu arkası olsa ne fark edecek?
It's been a long, long time since I've memorized your face. It's been 4 hours now since I've wandered through your place. And when I sleep on your couch, I feel very safe. And when you bring the blankets, I
Evet arkadaşlar, tiyatrodan merhaba. Selam. Müzikten ses
Arkadaşlar merhaba. Bugün Hayat'ı bekliyoruz.
Hayat servise geç kalacak.
<laughs> Hayat eğer geç kalırsak ben burayı basarım.
Seni eşyalarını bırakıp terk ediyoruz burada.
Giderim. Şimdi telefonda bu videoyu <laughs> görünce ağzımıza sıçacak, saklama alanım yok diye. Olsun.
gelmedi. O kısmı yaptım da son kısmı yapmadım.
Şekerini çekmedim.
Şekeri neyi çekeceğim?
Çekmiyor ki.
Ben kenarda değilim.
Videoya poz verelim.
Ha ver ben kenar çekeyim. Nereyi çekeceğim?
Yani.
Şeyler.
Baksana oğlum.
Ben eski vloglardan.
Gördün mü Zeynep? Bu arada bu senin mi?
Sen yan mı vlogluyorsun dik mi?
Yan.
Arkadaşın olduğunu bilsinler.
Arkadaşlar. Zaten şey var.
Benimki 64 işte herhalde.
Feriköy'e gittiğimiz gün çekmiştim zaten. Biz yine arkadaşlar bu kızlar kopamıyor.
Evet.
Bugün Kübra çok Koreli gibi olmuş.
Ben yine...
Onu çekeyim. Yine Kore yemekleri deniyoruz. Bu Kore değil galiba, Japon mu burası? Kore.
Burası mı? Şimdi hemen yazıdan anlıyorum. <laughs>
Leva anlar ben.
Hiç bilmiyorum.
Ay, hayır, Çin yazıyor ama
Evet, Japon galiba bu. Chinese.
çöp de yazıyor sadece.
Seninki kaçtı? 164 benimki herhalde.
Bakın tteokbokkimiz de geldi.
Aa, çıkmış mı?
Size de mi kaşık vermediler? <gasps> Senin kasen niye öyle? Daha mı güzel? Evet. Kırıp döküp.
Hayat Hanım, Hayat Hanım, ne yapıyorsunuz?
Böyle bir açılış yaparsan ne diyeyim?
<laughs> Tamam, başladım tekrar.
Tekrar. Evet arkadaşlar, Melih'in uçağı kalkıyor. <laughs> Melih İspanya'ya gidiyor. Zaten ben İspanya'da aram çok iyi. Tüm İspanyol dizilerini izlemiş bulunmaktayım.
<laughs> La Casa de Papel.
La Casa de Papel, Elite 4 sezon, 5 sezon bunu izledim.
<gasps> Ben de izledim Omar.